Accessland'e hoş geldiniz. Bugün numerolojide yaşam yolu numarasının hesaplanmasını ve her bir rakamın anlamlarını paylaşıyoruz. Yaşam yolu numarası numeroloji okumalarının en kritik yönlerinden biridir ve doğum tarihinizi kullanarak hayatınızın olumlu ve olumsuz yönlerini bilmek önemlidir. Doğum tarihinizdeki sayılar kullanılarak nasıl yaşam yolu numarası tahminlerinin yapıldığını görmek ilginçtir. Çünkü doğum tarihiniz hayatınızın en önemli günüdür. Önümüzdeki yıllar hakkında bol miktarda bilgi içerir. Tüm bu bilgiler ister belirli durumlar, isterse başarılar, zorluklar veya öğrenilmesi gereken dersler olsun, her yaşam yolu numaranıza dayalı genel bir numeroloji tahmini olarak ifade edilebilir. Bu bilgiler bize kendimiz ve önümüzdeki yaşam yolu hakkında daha fazla şey öğrenmemize yardımcı olur. Numerolojide bir yaşam yolu numarası hesaplamak doğum günü, doğum ayı ve doğum yılı toplanarak yapılır. Doğum günü, ay ve yıl rakamlarını tek haneli yapın. Örneğin doğum tarihiniz 9 Kasım 1974 doğumlu bir kişi olun. Gün 9, 0 artı 9 eşittir 9, ay Kasım eşittir 11. ay eşittir 1 artı 1 eşittir 2, yıl 1974, 1 artı 9 artı 7 artı 4 eşittir 21, eşittir 2 artı 1 eşittir 3. Şimdi bu sayıları topluyoruz. 9 artı 2 3 eşittir 14 eşittir 1 artı 4 eşittir 5. Böylece yaşam yolu numarası 5 olur. Sonuç olarak yaşam yolu numarasını ölçmenin tek yolu ay, gün ve yıl rakamlarını tek haneli sayılara ayırmaktır. Bu rakamların çift haneliyken toplanmadan önce ayrı ayrı tek haneli sayılara dönüştürülmesi gerektiğini unutmamak önemlidir. Aksi takdirde hesaplama yanlış olur. Usta sayıları tek haneli bir sayıya indirgenemeyen iki haneli sayılardır. Hesaplama sırasında 11, 22, 33 gibi sayılar elde ederseniz bunları daha da küçük parçalara ayırmamanız gerekir. Bunlar ustalık sayıları olarak bilinir. Usta sayılarının özel güçlere sahip benzersiz sayılar olduğu yanılgısı yanlıştır. Aslında bu sayılar büyük mücadele ve problemler içerir. Böyle bir hayatı yaşamak için büyük bir azme sahip olmak gerekir. Özel yeteneklere sahip olsalar bile onlar için kolay değildir. Usta sayılarının felsefesi daha fazla acı çekerseniz o kadar çok fayda sağlarsınız şeklindedir. Bir usta sayısını temsil eden bireyin içinde bulunan büyük enerji miktarını kontrol altına almak zor bir iştir.
Usta sayısının gücünü nasıl kullandığınıza bağlı olarak bu iyi ya da kötü bir şey olabilir. Yaşam yolu numaranızı nasıl ölçeceğinizi şimdi net bir şekilde anlamış olmalısınız. Şimdi gelin yaşam yolu numaranızın özelliklerini keşfedelim. Numerolojideki sayı anlamlarını detaylı bir şekilde anlayalım. Yaşam yolu numaranız 1 ise, yaşam yolu numarası 1 olan kişiler korkusuz liderler olarak kabul edilir. Her zaman kendi özgürlüklerinin kontrolündedirler. Kendilerine yeterler. Başkalarına bağımlı olmaktan nefret ederler. Yaşam yolu numarası 1, azimle desteklenen hırs ve başarıya ulaşma anlamına gelir. Ayrıca numerolojide 1, yaşam yolundaki duygusal tema şöyledir. Çevrelerindeki kişilerden ilgi ve sevgiye ihtiyaç duyar ve karşılığında onları korur ve değer verir. İşler bekledikleri veya istedikleri şekilde gitmediğinde üzülebilir ve sinirlenilebilir. Bu da üzerlerinde olumsuz bir etkiye sahip olabilir. Yaşam yolu numarası 1 olan kişiler son derece hayalperest, dinamik ve zekidir. Sık sık huzursuzlanabilirler. Aynı zamanda kibirli, şiddet eğilimli, kendini düşünen, aşırı hevesli, aşırı kendine güvenen, son derece rekabetçi olabilirler. Baskın bir zihniyet geliştirilebilir ve agresif hale gelebilir. Tek başlarına çalıştıklarında gelişebilirler. Ancak bu çok fazla stres, gerilim ve endişeye yol açabilir. Tüm bunlar vücutları için zararlı olabilir. Sonuç olarak hem zihinsel hem de fiziksel olarak fit ve dengeli kalmak için uygun bir rutin, diyet ve egzersiz programını takip etmek onlar için bir zorunluluk haline gelir. Yaşam yolu numarası 1 olarak bu özelliklerin hepsini iyi bir şekilde kullanmaları gerekir. Aksi takdirde işe yaramaz olabilirler. Yaşam yolu numarası 2 olan kişiler barışçıl, duygusal, sempatik, çekingen ve muhafazakardır. Çok algılayıcı ve düşünceli oldukları için yeteneklerini ya kullanırlar ya da sınırlar ve bastırırlar. Çok sabırlı ve sakin olmaları sebebiyle her zaman tercih edilen partner veya takım üyesi olurlar. Yaşam yolu numarası 2 olan kişiler doğada vakit geçirmekten, müzik dinlemekten, şiir ve benzeri etkinliklerden keyif alırlar. Sadece cazibe, zarafet ve inceliği değerlendirmekle kalmaz, aynı zamanda kendilerini ve başkalarını iyileştirme yeteneğine de sahip olabilirler. Sonuç olarak fizyoterapi, danışmanlık, masaj ve iyileştirme yeteneğini kullanabilecekleri diğer alanlarda yer alma şansları yüksektir. Ancak numerolojide yaşam yolu numarası 2'nin aşırı duyarlılığının dezavantaj olabileceğini unutmamak önemlidir. Bu bazen stresli olabilir ve kişiyi rahatsız ve sinirli hale getirebilir.
Enerjilerini hedeflerine yönlendirirlerse bu da daha iyi sonuçlar elde etmelerine yardımcı olur. Yaşam yolu numarası 2 olan kişiler sevgi ve ilgiyi değer veren adanmış kişilerdir. Öğretme, iyileştirme ve danışmanlık alanlarında başarılı olurlar. Yaratıcı, yetenekli, becerikli, çalışkan ve adanmışlardır. Empati ve sevgi temel duygularıdır. Yaşam yolu numarası 3. Bir kişinin haritasında 3 sayısı sosyal, dışa dönük bir kişiliği gösterir. 3'e sahip olan insanlar iyi vakit geçirmek isterler ve yabancılarla kolayca arkadaşlık kurabilirler. Onlar detaylara dikkat eden, hayal gücü yüksek ve dışa dönük insanlardır. Numerolojisinde çok fazla 3 numarası olan bir kişi kibirli, mütekebbir ve egoist olma eğilimindedir. Çok fazla fikre sahip oldukları için yüksek fikirlerini gerçeğe dönüştürmekte zorlanırlar. Haritada 3 numarasının eksikliği bir kişinin hayatının eğlenceye dair gerekli unsurdan yoksun olduğunu gösterir. Bir şeyleri bırakmayı öğrenmekte zorlanırlar. Yaşam yolu numarası 4 olan kişiler pratik, mantıklı, pragmatik, rasyonel, yöntemli, güvenilir, sadık, bağımlı, gerçek ve saygın kişilerdir. Yaşam yolu numarası 4 olan kişiler çok kararlı, azimli ve hedefli zihniyete sahiptirler. Yaşam yolu numarası 4 olan kişiler asla yalancı değildir ve kimseye haksızlık yapmazlar. Bazen katı ve yargılayıcı olabilirler. Azme, adanmışlığa ve ısrara çok önem verirler. Yaşam yolu numarası 4 olan kişiler güvenilir, sadık, bağımlı ve gerçektir. Bankacılık, yönetim, bilim, tarım gibi alanlarda parlak bir gelecekleri olabilir. Sıklıkla disiplin, dakiklik beklerler. Otoriter ve kaba olabilirler. Başlangıçtan itibaren iyi bir miktar para kazanma fırsatları kesinlikle vardır. Ancak uyumlu olmak önemlidir. Sevgi dolu, şefkatli, olgun ve sorumlu oldukları için mükemmel bir yaşam ortağıdır. Yaşam yolu numarası 5 olan kişiler gezginler, kaşifler, yeni insanlarla tanışmaya hevesli, meraklı, kendine güvenen, çok yönlü, uyumlu kişilerdir. Nereye giderlerse gitsinler, çevrelerindeki şeyleri incelemeye ve yeni bilgiler edinmeye meraklılardır. Motive edici ve ilham vericidir. Dil üzerinde mükemmel bir hakimiyetleri vardır. Satış, eğlence ve devlet hizmeti alanında idealdir. Ayrıca güzellik estetiğine sahiplerdir. Duygusallık, aşk, yiyecek ve seksi keşfetmekte iyidirler.
Yaşam yolu numarası 5 sistematik ve organize değil, daha çok spontan ve acelecidir. Disiplin eksikliği gösterir. Yetenekli, becerikli ve yeteneklerinde çeşitli olmasına rağmen tam kapasiteleriyle hareket edemeyecekleri zamanlarda olabilir. Başarıyı hayatlarının ilerleyen dönemlerinde bulabilirler. Cesur ve yeteneklilerdir. Bu özellikleri de ta ki onlar için olanı bulana kadar yeni şeyler denemelerine yardımcı olabilir. Sağlık öncelikleri olmalıdır. Hayatta önemli ve değerli bir şey yapmak için sabır ve azim geliştirmelidirler. Yaşam yolu numarası 6 olan kişiler aşk, şefkat, bakım ve alçak gönüllülükle ilişkilendirilir ve daha büyük bir neden için insanlığa hizmet etmeyi severler. Zayıf ve acı çekenlere karşı bolca empatiye sahiptirler. Çabalarını herkes takdir etmeyebilir. Aile ve sevdikleriyle mükemmel bir ilişkileri vardır. Sevgi dolu ve anlayışlı doğaları sayesinde bu duygular karşılıklıdır. Sevgi dolu bir partner ve harika bir ebeveyn olurlar. Çocuklarına daha çok bir dost olabilirler. Yaşam yolu numarası 6 onları sevgi, koruma ve uyumla besleyebilir. Bu önemlidir. Genel olarak sevilen, güvenilir ve başkalarına karşı empati dolu bir bireydir. Yaşam yolu numarası 6 aynı zamanda özgür düşünceli, sıcak kalpli ve çekicidir. Sevdiklerinin hatalar yapmasına ve onlardan öğrenmesine izin vermelidirler. Kendilerini dünyanın kurtarıcısı olarak düşünmeye başlamamalıdır. Yaratıcılıkları yüksektir. Yaşam yolu numarası 6 insanları görsel sanatlara eğilimli olabilir. Yaşam yolu numarası 7 olan kişiler nihai gerçeğin peşindedir. Bu yaşam numarası doğası gereği hem gizemli hem de mistiktir ve bilgiyle bilgelik kazanma ilgisine sahiptir. Yaşam yolu numarası 7 kendisini kontrol altına almasına yardımcı olan dengeli ve eşit bir zihne sahiptir. Yaşam yolu numarası 7 insanları analitik, mantıklıdır ve yalnız kalmayı severler. Çünkü kendilerini sorgulamak için kendileriyle zaman geçirmek isterler. Yaşam yolu numarası 7 insanları güçlü, kararlı ve etkilidir. Kendi yöntemlerine, inançlarına ve prensiplerine sahiptirler. Bu yüzden etraflarındaki insanlarla yakın ilişkiler kurmakta zorlanabilirler. Yaşam yolu numarası 7 insanlarının çekici bir kişiliği vardır ve manyetik bir çarpma sahiptirler. Akıllı ve esprilidirler. Uzak durarak şüpheci, kuşkucu, kasvetli ve biraz bencil, kötümser ve sevgi ve şefkatten yoksun olabilirler. Çok fazla bilgi ve bilgelik kazanma kapasitesine sahiptirler. Bir arayıcıdır ve her şeyi mantıklı bir şekilde analiz etme konusunda yeteneklilerdir. Bu da kendisini geliştirmesine ve insanlık ve ruhsallık hakkında daha fazlasını öğrenmesine olanak tanır. Ayrıca iş, bilim ve araştırma, din, icat ve benzeri alanlarda büyük başarılar yaşayabilir.
Yaşam yolu numarası 8 olan kişiler genellikle doğal ve verimli liderlerdir. Özellikle finansal veya iş meseleleri söz konusu olduğunda yaşam yolu numarası 8'in mükemmel yönetim becerilerine ihtiyacı vardır. Yaşam yolu numarası 8 insanları eyleme dayalı kişilerdir. Bu yüzden insanlar sizden güç, cesaret ve motivasyon arar. Yaşam yolu numarası 8 insanları tutkuludur ve maddi olarak başarılıdır. Birçok başarısızlıkla karşılaşmış olmalarına rağmen daha fazla para kazanma ve daha fazla zenginlik ve güç edinme mottosuyla yüklülerdir. İş, emlak, hukuk, bilim ve büyük ve saygın kurumların yönetimi, aynı zamanda saygın hükümet işleri, sosyal hizmet, politika ve benzeri gibi hayatın finansal alanları onları çekebilir. Çalışkan ve zeki bir ruh olarak insanları okumada mükemmellerdir. Yaşam yolu numarası 8, insanlara sevgilerini ve başkalarına olan şefkatlerini çok ifade etmezler. Kibirli, aşırı kendine güvenen veya otoriter olabilirler. Tüm bunlar sonunda onları yalnız, saygısız ve sevgisiz bırakabilir ve sevdiklerini üzebilir. Aksi takdirde insan medeniyetinin iyileştirilmesi için bu dünyada ihtiyaç duyulan biridir. Yaşam yolu numarası 9 olan kişiler çok insancıl, cömert, alçak gönüllüdür ve insanlara derin bir sevgi ve empati duyarlar. Her zaman onlara yardım etmeye isteklidirler. Yaşam yolu numarası 9 olan kişiler idealist reformculardır. Tarafsızdır, eşitlik ve insanlara yargılamadan eşit haklar verme inancına sahiptirler. Yaratıcı ve yönlendirici yaklaşımları fikirlerine iyi bir şekilde uygulama gücü verir. Yaşam yolu numarası 9 olan kişilerin tasarımcı, sanatçı, fotoğrafçı, iyi bir politikacı, öğretmen, avukat ve benzeri olma ihtimalleri çok yüksektir. Finansal olarak beklenmedik kaynaklardan para kazanacak gibi göründüğünden hiçbir yerde sıkışıp kalmazlar. Romantik hayatları açısından sevgi doludur ve partnerini tutkuyla sadık bir şekilde sever. Arada bir huysuz, yalnız, korkak, kibirli ve suçlu olabilir. Bu yüzden dengeli olmaları hayati önem taşır. Yaşam yolu numarası 11 olan kişiler sadece enerjik değil, aynı zamanda bir odaya girdiklerinde alanı dolduran özel bir auraya da sahiptirler. Yaşam yolu numarası 11 olan kişiler çevrelerindeki diğer insanları enerjilendirebilme gücüne sahiptirler. Yaşam yolu numarası 11 olan kişiler doğal olarak bir bilgelik torbası, gerçeğin bir kaynağı ve çok sezgisel bir ruhtur. İçgörüleri, çözümleri ve doğal çekicilikleri onlara ilgi odağı yapar. Yaşam yolu numarası 11 olan kişiler genellikle bir icatçıdır veya büyük bir icadın parçasıdırlar. Çünkü birçok şair, sanatçı, bilim insanı ve lider sahip oldukları bilgiye muazzam bir emek harcamıştır. Bunların çoğu yaşam yolu numarası 11 ile ilişkilendirilmiştir.
Bunların hepsi onları bilinçli yapar ve kendilerini daha fazla eleştirmelerine neden olur. Yaşam yolu numarası 11 olan kişiler yavaş bir tempoda ilerler. Sık sık kafaları karışır, şaşırır ve yolunu kaybederler. Sağlık sorunlarına odaklanmalıdırlar. Yaşam yolu numarası 11 olan kişiler çok ihtiyatlı, hassas ve diplomatiktir. İç ve dış güzelliği görebilen çok saf, büyük aşıklardır. İyileştirme gücü vardır. Bu yüzden masaj, akupunktur, eğitmen, fizyoterapi ve benzeri alanlarda başarılı olabilirler. Yaşam yolu numarası 22 en özel olanı olarak kabul edilir. Yaşam yolu numarası 22 çok fazla başarı, bilgi ve para sahibi olabilir. Farklı türdeki insanları etkili bir şekilde yönetme kapasitesine sahiptir. İnsanları yüksekten uçmadan ortak bir hedef arayışında birleştirmek için bir araya getirebilir. Yaşam yolu numarası 22 olan kişilerin politika, iş dünyasında mükemmel bir şekilde başarılı olma şansı vardır. Çok mantıklı ve pragmatiktir. Bu da tüm durumları daha pratik bir şekilde ele almalarına neden olur. Aynı zamanda oldukça sezgiseldir. Karşılaması gereken çok fazla hedef ve amacı vardır. Bu da büyük bir enerji, güç ve kararlılık gerektirir. İnsanların niyetlerini anlamalarını isterler ancak diğerlerinin yeteneklerine olan güvensizlikleri onları ve eylemlerini sık sık sorgulamalarına neden olur. Duygusal veya gerektiği şekilde partnerlerinin ihtiyaçlarına dikkat eden büyük aşıklardır. Esasen kendisini anlamak, diğerleriyle birlikte var olmak, deneyimlerden öğrenmek ve buna göre hareket etmek için buradadırlar. Videomuzun sonuna geldik. Numeroloji gibi bir tekniği ve yaşam yolu numarasını anlamak, doğal eğilimlerinizi anlamanıza yardımcı olur. Gerçek hayattan bir örneğe bakalım. Fark etmiş olabileceğiniz gibi gençlerin en büyük kafa karışıklığı hangi kariyeri seçmeleri gerektiği veya hangi dersleri seçmeleri gerektiğidir. Şimdi eğer yaşam yolu numaranızı bilseydiniz doğal eğilimlerinizi kolayca çözümleyebilirdiniz. Bu sadece genel bir açıklama olmakla birlikte bu tür büyük kararlar yalnızca uzmanların yardımıyla alınmalıdır. Zamanında cevaplanırsa insanların hayatlarında daha başarılı olmalarına yardımcı olabilecek birçok soru sorulabilir. Uçtan uca dijital medya platformu Accessland'de onlarca farklı konuda içeriklerimize ulaşabilir, dakikalar içerisinde merak ettiklerinizi öğrenebilirsiniz. Bir sonraki sefere kadar hoşça kalın, Accessland'de kalın.